Herkese merhaba. Bugünkü oyunumuz kağıt bardaklardan kule yapmaca. İhtiyacımız olan düz bir zemin ve yirmi sekiz adet kağıt bardak. Lütfen kağıt bardakları yeni temin ediyorsanız orta boy ya da büyük boy olmasına dikkat ediniz. Oyunumuz eğer yirmi sekiz adet kağıt bardakla oynanacaksa en alt zemin kısma yedi adet gelecek şekilde başlıyoruz. Oyunumuzu ailenizle birlikte oynayabilirsiniz, arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Ya da sosyal medya hesabı üzerinden herhangi bir arkadaşınıza meydan okuyarak oynayabilirsiniz. Evet, oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Eğer ki zemin kısmı düzgün yaparsanız oyunun tamamında rahat bir şekilde oynamaya devam edersiniz. Mesafeler, aradaki mesafeler çok önemli. Basit gibi görünse de her kat çıktıkça daha da oyun zorlaşacaktır. Zamana karşı yarıştığınız için tabii ki daha zor olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi sallanmaya başladı. Ama çok dikkat ederek bu işi yapıyoruz. Ve evet, ben tam olarak kırk dokuz saniyede yaptım. Sıra sizde. Bekliyorum.